Merhaba sevgili arkadaşlar. Az önce bu soruyla ilgili kısa bir video yapmıştım. Short video. Süresi yetmedi. O yüzden uzun video yapmaya karar verdim. Kısa video şeklinde de kalsın. Yakup Kadri ile ilgili elimizde bir soru var. Başlayalım. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdaki eserlerden hangisi getirilemez? Yakup Kadri Karaosmanoğlu Türk toplumunun çeşitli dönemlerdeki yaşayışlarını aktarmak istediği için hemen her yapıtında belli tarihsel dönemleri ele aldı. Bu romanlardan nokta nokta Birinci Dünya Savaşı öncesinin, Birinci Dünya Savaşı öncesindeki yaşanan kuşak çatışmalarını anlattığı yapıtının ismi Kiralık Konak. Bunu şöyle düşünebiliriz arkadaşlar. Aklımıza tutabiliriz. Birinci Dünya Savaşı'ndan önce kiralık katil tuttu şeklinde. Ondan sonra ikinci Meşrutiyet dönemindeki yapıtı, ikinci Meşrutiyeti anlattığı yapıtının ismi Sodom Hüküm Gecesi. Mütareke döneminde yozlaşmış kişileri anlattı, bozuk ahlaki çöküntüleri anlattı. Sodom ve Gomero. Kurtuluş Savaşı'nda Aydın Köylü çatışması, Ahmet Celal üzerinde Aydın Köylü çatışmasını anlattığı Yaban. Şimdi Kurtuluş Savaşı Yaban'ı nasıl aklımıza tutabiliriz? Yaban kendini kurtardı diye düşünebiliriz. Kurtuluş Savaşı Yaban. Mütareke dönemi de zaten Sodom ve Gomero. Uzun zaten. Sodom, Gomero, Mütareke dönemi. Oradan aklımıza tutuyoruz. Ankara değil arkadaşlar. Ankara bu boşluğa getirilemez. Ankara Cumhuriyet'in ilk 10 yılını anlatıyor arkadaşlar. Zaman olarak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.